Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Garen'le oynuyoruz. Karşımızda Teemo var. Bakalım Teemo bizi çimenliklere, otluk alanlara, tenha köşelere sokacak mı? Timo'nun yerleri buralar. Köşe bucak, çimen, mimen her yere atar. Mantarcı Baba türbesine çevirir bizi burada. Vurma artık. Hemen yolumuzu açalım. Biraz erken olacak ama pot basalım biz. Galiba öldük. Aman Allah'ım. 7 canla kurtulduk. Biz burada bekleyelim abi. Canımız biraz dolsun. Aa! 10 canla. 10 canla kurtuldu, şaka gibi ya. Galiba dönüş attı. Tekrardan Q basalım. Benim burada ne işim var? Teleportunu da kullan. Ormancı burada. Sana doğru geliyor. Gelmedi. Tamam dön dön, sen normal dön. Bırak o.
Aynen, ben hiç gelmeyeyim. Sıkıntı olmaz.
Aynen. Aynen, hiç gerek yok. Vakit kaybetti zaten.
Yine geliyor.
Gelsin. Bu tarafa doğru kaç. Bu tarafa doğru kaç. Bu tarafa doğru kaç. Bu tarafa doğru kaç. Ben bekliyorum buraya. Hiç zorlama. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Bence kop.
Abi tekrar ha.
Abi tüm sülale geldi ya. Vlad.
E'den devam edelim. Yani şöyle yakın dövüşçü karakterlere karşı mı bir karakter denk geliyor. Çok sıkıntı. Biraz uzak duralım. Ya şaka mı ya? Abi böyle bir saçmalık var mı ya? Nereden? Savunarak olmayacak. Savaşacağız abi. Hele 3 attıysa. Çok güzel. Daha iyi aç. Sen solucanları al.
Tamam tamam git aşağı git, boş ver, tamam git sen. Bu şekilde minyonlara vurmuyorum. Sadece kule. Kuleye vuruyorum. Yavaşlat. Yetmedi ya.
Kaç kaç.
Geldim geldim. Altında. Ha, menzili çok yüksek ya. Heh. Sonunda kule vurmayı akıl etti ya. Dönmeyeceğim abi. Kuleye bak ya. Abi orada artık vurman lazım. Yani ben mi şey yapayım? Yani vuruyor, menzilini alıyor, işareti koyuyor. Açık. Bak yine aynı menzil. Belli bir şey süresi var herhalde. O sürede ya bir zahmet. Sen ne yap biliyor musun? Tersten gel, tamam mı? Uzak köşeden gel. Benim olduğum yerden değil de.
Tamam. Geliyorum.
Ben bekliyorum kule altında.
Gel.
Hayır hayır oradan değil. Biraz daha gelsin şimdi. Etkinliği attım.
Vur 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 vur. Sen de sen de o sen de.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Çok iyi.
Ultimi de kullanmadım. 20 saniye var. Şey tamam tamam sen normal dön. Ben de tamam git git.
Ben gidiyorum.
Döndüğünde alamete gireriz. Şimdi şu kuleyi biraz tırp. Aşağısı
Abi. Ben o kadar kez gidiyorum aşağıya. Durdurulamıyorum şimdi abi. <chuckles>
Hemen şurayı ittirelim bize. Ve ittirebildiğimiz kadar. Bu şimdi aşağıda. Devam etsin. Şimdi oradan uzaklaştığı zaman söyle bana. İttirelim abi. Bir ayak. 10 numarası. Kim o? 22 saniye. Ormancı ormancı gelmezse lokum gibi eritiriz burayı. Devam devam.
Ormancı gelebilir. Ormancı da yok, teksin abi.
Burayı da aldık. Bu gelecek galiba biraz.
Aynen.
Nasıl o da geldi. Tamam. Miladımızı doldurduk.
Üstten ormancı geliyor. Sağlam kaçman lazım.
Üstten mi geliyor?
Aynen, bu taraflardan gelebilir.
Geliyor.
Gelme.
Buraya doğru kaç. Onu aldık. Diğeri kaldı. Yapacak bir şey yok. En azından birini aldık. Alırsın. Al. İkisini de alırsın sen onu. İkisini de alırsın. Onu da alırsın. Yersin. Bitirdim bile. Lokma. 10 numarası.
Aa,
Gir abi. Al onu, al onu, al onu. 10 numara.
yedik o. Çok iyi takım oyunu.
Ölmedi mi? La oğlum öl artık. Diğeri de hangi canlı kurtuldu gördün mü? Kaç kaç.
Girin daha artık.
Abi hepsi bende. Hepsi bende, adamlar takılıyorlar ya.
Hala girecekler ya oğlum.
Yok abi, bunlarla oyun olmaz. Tek tek avlayacağız bunları abi. Yoksa bizim adam Sivin biz bir saattir bayisli bekliyor ha. Biri bekliyor, biri gidiyor geliyor. Bunlarla olmaz.
Ne yapmamız?
Ben bunların hepsini tek tek avlıyorum abi. Sen orada Q'nu kullanarak kaçacaksın. Biz vuracağız yiyeceğiz onu. 2'ye tek yapacağız hepsini. Ya da 2-2. 3'e 2 bile keseriz abi.
Böyle koridorlara bakalım. Tek yakaladığımızın yanına gidelim, alalım. Gireceğiz mi?
Yok ben şimdi biraz şey yapayım. Güzel zamanı kollayalım. Ona göre şey yaparız. Daha var. Kaç abi kaç.
Ya ikisinin de canı şeye kaldı ya. Şurada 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 şurada. Lan oğlum. Şurada şurada. Sen şeye gitsene. Tristana'ya gitsene. Canı az. Git git git.
Abi şunun cana bak ya. Şunun cana bak abi.
Ultin yok muydu?
Boş yok, yok attım temaya attım.
Sen dön istersen. O. Ben şu kuleleri hızlıca bitireyim. 10 numara. 10 numara. Oraya biz alırız. Alayım. Ben şu kuleyi de alayım hızlı. Miss Fortune belki bana gelir. Sen de yukarı kuleyi ittirsene.
Aynen ittiriyorum. Sen onu tek tek kesersin de. Aynen öyle.
Gel abi geri.
Güle güle.
Dedim sana alırdım.
Yine minyonlar ölmeyeyim. <laughs>
Yaparlar yani.
Tristana'ya bak nasıl atlıyor. Ulan var ya. Bak kovalayacak beni şimdi. Tamam, ben burada böyle dönüş atıyormuş gibi yapayım.
Aynen.
Sen üstüme bir daha atlasın.
Olsun. Tek tek avlayacağız abi.
Yok canım. Benim şeyde çimenlerde daha mı hızlı doluyor canım yoksa öyle bir şey var mı?
Yok, senin pasifin bekledikçe şey oluyor.
He,
Kalkan var ya pasifin.
ikiye katlanarak ilerliyor herhalde. Uzun süre savaşa girmediğim zaman daha da
Aha. Burada almamız lazım. Çok rahat almamız lazım.
alırlar, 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 alırlar. Aldılar bile.
Çok rahat, çok rahat abi yani.
Bak Miss Fortune buralarda. Nereye? Hem kuleyi hem Miss Fortune'ı. Bu ne biçim şey böyle? <laughs> Miss Fortune de kule altına doğru koşuyor. Bana doğru gel, kule altına doğru koşuyor. Sen de gel abi. Ben bırak. Bakayım. Gel bu tarafa. Kaç abi kaç. Sen arkanı dön vur sadece. Olmayacak.
10 numara. O ne biçim bir şeydi öyle. Hemen kuleyi erit. Hemen kuleyi erit. Kule, inventör falan filan derken çatır çutur. Dönüş. Dönüş dönüş. Boğacaklar çünkü çok çok.
Geliyorum.
Oğlum lan hep şeye kaçıyor ya.
Kaç.
Baş ya. Aman ne? Buraya doğru geliyorum ama. Oy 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 oy.
Kule altı mı? Kule altı yedik. Beni yedi.
Sana bir şey söyleyeyim var ya, o bombası patlaması alacaktım ya. İttirelim yukarıdan. Ya da sen orada tek takıl. Ben burada böyle şey alayım. Al bu manayı. Maviyi al. Girelim. Sen de gel. Aa, arkadaş yine sıçrattı. Bu da hiç sıçraları bitmiyor. Ne TP'si bitti ne sıçrası ya. Bir de şöyle bir. Nerede bu hali ya?
Çekilelim abi, anlaşılan. Çekil abi. Burada bir şey düşürür mü? Gelse falan. Çimenlik. Çatır çutur. Orçun geri koşarken daha hızlı koşuyor ya. Nasıl bir şey? <laughs> İleri doğru yavaş koşanın geri doğru nasıl koştuğu belli değil ya. Oyunu genişletiyorum bak. Çekilin çekilin. Girelim kadime. Kırmızıya. Ya Lucian. Abi kendi başına oynuyorsun ha. Harbi diyorum, kendi başına oynuyorsun. Kırmızıyı çalıyorsun. Gidiyorsun orada kendi kendine zıplıyorsun. Bizi hiç düşünmüyorsun. Değişik bir kafa yaşıyorsun. Niye çalıyorsun abi? Çaldın, ne değişti? Ha?
Aman ne? Neler oluyor? Bırakın onu bana. <laughs> Abi niye bırakmıyorsunuz, hemen alıyorsunuz ya? Böyle bir ya abi niye ya? Yardırmışım 3'te 3, 4'te 4 gidiyorum ya. Ne maçtı ama. Ensarım. Tebrikler.
İyi oyundu ya. Yap bir şeyler.
Başka kimi takdir edelim?
Beni.
Senin dışında yine mi seni? Bir daha mısın?
<chuckles> Lucian vurmuş biraz. 31.000 kadar.
Ama kilimi çaldı kaç kere.
20 asisti var abi. ADC mi? Çalan adam mı ne? Destek aynı anlaşılıyor.
Hadi lan. Hadi tamam. Lucian diyoruz. Harbi adam 20. Ay, demek ki şey yapmış. Hep sağda solda asistleri bırakmış bırakmış sana veya şeye. Öyle de.
Ya işte.
Benden killleri çaldı. Ama ben de 11 kill almışım. 12 tane de asist. Başta biraz kötü oynadık. Sonra toparladık da. İyiydi bence. Güzeldi. Beğendim. Toplamda 40 bin hasar atmışsın. 29 bin atmış. 31 binde Lucian'da.
Yani aslında
Güzel maç ya. Beğendim.
çok da vurmuş ama iyi oynadık ya.
Bu son Garen maçımızı da oynamış bulunmaktayız.
Güzel oyun.
Bundan sonraki karakterimiz ne olsun? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.